Bir şampiyonun nasıl davranması gerektiğini aslında gösteriyor bize.
Pozitif görmüyorum.
Bir iki gündür kabiliyetim daha arttı, daha rahat yürüyorum. Ama e, ağrı ve acı çekiyorum yürürken.
Çömel desem çömelebilir misin?
Çömelirim ama acı yaşarım.
En çok oy alan isim Poyraz. Poyraz.
Poyraz bence daha samimi yani. Bu.
Tabii ki hepsine başarılar ama gönlüm Yiğit'ten yana.
Değil, ben o evladımdır benim o. Ama çok seviyorum onu.
Ve bir an önce kapışmak istiyorum seninle.
Ben o Poyraz'ı bir kere ensesinden tuttum, bıraktım.
Ben hazırım. İsteyen gelsin. Hırslı bir insanım. Kazanmak istiyorum. Kaybetmeyi sevmiyorum. Yani ben buraya e, yüksek hedeflerle geldim. Yapmak istediğim, başarmak istediğim daha çok şey var.